Merhaba, ben Çankaya Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı Haşmet Türkoğlu. iki bin on bir yılında kurulmuş olan bölümümüz kısa sürede makine mühendisliğinin bütün alanlarını kapsayacak şekilde öğretim elemanı kadrosunu tamamlamış, çağdaş bir eğitim programı oluşturmuştur. Bölümümüzde lisans, yüksek lisans ve doktora programları yürütülmektedir. Bütün programlarımızda öğretim dili İngilizcedir. Akademik kadromuz başka üniversitelerde ve sanayi kuruluşlarında çalışmış tecrübeli öğretim üyelerinden ve farklı üniversitelerde öğrenimini tamamlamış genç elemanlardan oluşan dinamik bir yapıya sahiptir. Bölümümüz öğretim elemanları, enerji dönüşüm sistemleri, yenilenebilir enerji teknolojileri, robotik, kontrol, üç boyutlu yazıcı, ileri imalat yöntemleri, sayısal çözüm metotları ve simülasyon alanlarında araştırmalar yapmaktadır. Eğitim programımızda gerçek mühendislik problemlerine yenilikçi çözümler getirmek üzere tasarım, imalat, test ve modern teknolojilerin kullanımı konularına özel önem verilmektedir. Bu amaç doğrultusunda öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren gruplar halinde tasarım, imalat ve test içeren çok sayıda proje ve deney gerçekleştirmektedir. Çankaya Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü eğitim programı, makine mühendisliğinin temel alanları olan enerji sistemleri, imalat, robotik, kontrol ve malzeme ile ilgili zorunlu dersler, uygulamaya dönük teknik seçmeli dersler ve sosyal seçmeli derslerden oluşmaktadır. Bu alanlardan birinde uzmanlaşmak isteyen öğrencilerimiz, teknik seçmeli dersleri ilgi duyduğu alanda seçerek uzmanlaşabilmektedir. Birinci ve ikinci yıl programı ağırlıklı olarak fizik, kimya, matematik gibi temel bilim dersleri ve sosyal içerikli derslerden oluşmaktadır. Üçüncü sınıf programında makine mühendisliğinin temel dersleri, dördüncü sınıf programında ise tasarım, imalat, deney ve simülasyon gibi ana mühendislik pratiklerinin gerçekleştirildiği dersler yer almaktadır. Bu derslerde öğrencilerimiz bir makinayı, bir cihazı, bir sistemi tasarlama, imal etme ve test etme deneyimi kazanmaktadır. Programımızda öğrencilerimizin makine mühendisliğinde yaygın olarak kullanılan yazılımları öğrenmeleri ve bu yazılımları kullanarak analiz ve simülasyon yapma deneyimi kazanmaları için tasarlanmış dersler mevcuttur. Bu derslerde ve projelerde öğrencilerimiz makine mühendisliği ile ilgili yazılımları ileri düzeyde öğrenme imkanı bulmaktadır. Bölümümüzde makine mühendisliğinin bütün temel alanları ile ilgili laboratuvarlar mevcuttur.
Laboratuvar derslerimiz kapsamında öğrencilerimiz mekanik ve ısı alanlarında deney tasarlama, deney sistemi kurma, ölçüm yapma ve veri analiz etme becerileri kazanmaktadır. Öğrencilerimiz çok disiplinli gruplar halinde uydu ve elektrikli araba gibi projeler gerçekleştirmekte ve ulusal ve uluslararası yarışmalara katılmaktadır. Öğrencilerimiz iki bin on dokuz yılında NASA tarafından düzenlenmiş olan Uluslararası Uydu Yarışması'nda dünya beşinciliği elde etmişlerdir. Bu ve benzeri faaliyetlerde öğretim elemanlarımız ve üniversitemiz öğrencilerimizi daima desteklemektedir. Bitirme projeleri sanayi kuruluşlarıyla ortak yürütülmektedir. Bu projeler kapsamında gerçek mühendislik problemlerinin çözümüne yönelik tasarım, analiz ve uygulamalar gerçekleştirilmektedir. Bu projeler biri sanayiden, biri akademiden iki danışman gözetiminde yürütülmektedir. Takımlar halinde gerçekleştirilen bu projeler sayesinde öğrencilerimiz ekip çalışması becerisi kazanmakta ve sanayi kuruluşlarını yakından tanıma imkanı bulmaktadır. Öğrencilerimiz yaptıkları ilk stajla makine mühendisliği uygulamalarını detaylı olarak sanayide tanıma imkanı bulmaktadır. Bölümümüz öğrencileri hiçbir ek ödeme yapmadan mekatronik, elektrik elektronik, endüstri, bilgisayar, yazılım ve inşaat mühendisliği bölümlerinde çift anadal yaparak iki diploma ile mezun olabilmektedir. Ayrıca öğrencilerimiz bu bölümlerde veya seçecekleri başka bölümlerde yan dalda yapabilmektedir. Bölümümüz ile Avrupa'daki birçok makine mühendisliği bölümü arasında Erasmus Plus öğrenci ve öğretim üyesi değişim protokolü bulunmaktadır. İsteyen öğrencilerimiz eğitimlerinin bir kısmını ve stajlarını yurt dışında yapabilmektedir. Bölümümüz sanayi firmaları ile yakın işbirliği içindedir. Sanayi kuruluşları ile proje bazında veya program bazında işbirliği yapılmaktadır. Öğrencilerimizin bitirme projeleri ve stajları bu firmalar tarafından desteklenmektedir. Bu firmalar mezunlarımıza işe alınmada öncelik tanımaktadır. Hidromek firması ile iş makineleri opsiyonu programı yürütmekteyiz. Bu program kapsamında çok sayıda öğrencimiz bitirme projelerini ve stajlarını Hidromek'te yapma imkanı bulmaktadır. Bu programa katılan öğrencilerimiz iş makinelerine yönelik seçmeli dersler alabilmektedir. Çok sayıda mezunumuz Hidromek'te istihdam edilmiştir. Mezunlarımız T A İ ve benzeri önemli savunma sanayi firmalarından otomotiv firmalarına kadar birçok büyük firmada çalışma imkanı bulmaktadır. Sevgili gençler, köklü ve uygulama alanı en geniş mühendislik olan makine mühendisliği bölümünde okumak, sizlerin araştıran, tasarlayan, üreten bireyler olarak yetişmenizi sağlayacaktır.
Bölümümüzün hedefi güçlü akademik kadrosuyla, çağdaş eğitim yöntemleriyle, sahip olduğu teknik altyapıyla sizlerin mesleki bilgi ve beceri kazanmanızın yanında kendine güvenen, yenilikçi ve girişimci bireyler olarak yetişmenize katkı sağlamaktır. Üniversiteye başlayacak tüm gençlerin gelecekte kendilerini mutlu ve başarılı kılacak doğru tercihler yapmasını temenni ederim. Çankaya Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunu olmanın ayrıcalığı ve avantajını yaşayacağınız güzel bir gelecek dilerim.